Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili açtığınızda her gün paylaştığım iğne oyası modellerinden haber alabilirsiniz arkadaşlar. Modellerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Modelimde bugün 6 renk kullanacağım arkadaşlar. Pembe yanında bordo rengini, açıklı koyulu mavi renklerimiz var. Ana rengimiz olan yeşil ve krem rengini kullanacağım. Yine çok güzel bir model yapacağız hep birlikte. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk temelimizi yaptıktan sonra şöyle zürafalardan sonra modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi bir zürafa bıraktım. İkinci zürafaya bir yuva yaptım arkadaşlar. Biraz büyükçe bir yuva yaptık. Yuvanın içine tekrar dönüş yaptım. Pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Tekrar yuvaya dönüş yaparak şöyle tekrar tepeye düğüm attım. Yapraklar yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde 3 düğümden oluşan bir yaprak yaptık. Tekrar ikinci yaprağı yapacağım. Yapraklarımızın üçü de 3 tane yaprak yapacağız. Üçü de 3 düğümden oluşuyor. Bu şekilde. Üçüncü yaprağımızı da yapalım. Modelimiz gösterişli modellerden. Modası hiç geçmeyen modellerden arkadaşlar. Bu şekilde üçüncü yaprağımızı yaptım. Şimdi yaprağımızı öne doğru arkadaşlar şöyle katlayacağız kendimize doğru. Katladıktan sonra yine aynı zürafaya, bakın buradaki aynı zürafaya düğüm attım.
Ve devam edelim. 8 tane yapraklardan sonra 8 tane zürafa yapacağım ve ara çimeni olan kuyumcu kafesini yapacağız. 8. Şimdi kuyumcu kafesi yapalım. Zürafa yaptık. Yine tekrar içine dönüş yaptım. Düğüm attım. Bir yan zürafaya geçerek tekrar düğüm attım. Ara modelimiz bu şekilde. Yine sizler istediğiniz ara modelinden istediğiniz sayılarda yapabilirsiniz. Evet, açık renkte olan pembe ipimi aldım. Yine burada yaptığımız yaprakların üzerine arkadaşlar, buradaki zürafaya bakın. Yapraklar için düğüm attım zürafaya. Yine düğüm attım. Şimdi diğer zürafaya kenardan buradaki zürafaya düğüm attım. Bir yuva yaptım buraya. Ortada bir tane boş zürafamız var. Yuvamızı yaptık. Yine bu yuvanın içerisine pırpırlar yapacağım. 5 tane eşit boylarda pırpır yapalım. Pırpırları yaptık. Şimdi üstten ip atarak ilk yaptığım pırpıra dönüş yaptım. İpimi ayarladım. Aynı yere bir pırpır yaptım kenardan. Şimdi bütün pırpırların üzerine zürafalar yapacağım. 5 tane pırpır yapmıştık. 4 tane üzerine zürafa yapacağız. Bu şekilde. Tekrar ip atarak başa dönüş yaptım. Tekrardan pırpır yaptım. Pırpırdan sonra yine zürafalar yapacağım. Üçüncü pırpırı yapıyoruz.
Her sırasında zürafalarımız eksilecek arkadaşlar. Bir kalana kadar yaptık. Son zürafanın üzerine 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle. Şimdi diğer taraftan bütün zürafaların üzerine iniş yaparak şöyle pırpırlar yapacağız. En son pırpırın içine düğüm attım tekrar. İpimi burada kesiyorum. Bu şekilde pırpırlı bir badem yapmış olduk arkadaşlar. İkinci rengimiz olan bordo rengimi aldım. Pembenin yanına çok yakışan bir renk arkadaşlar. Yine 5 tane eşit pırpır yapacağız. İlk bademimizin yanına ikinci bademi yapacağız. Gösterişli bir model arkadaşlar. Modası hiç geçmeyen bir model. Benim de çok sipariş aldığım bir model. Evet. Hem düz renk yazmalara hem çiçek desenli yazmalarınıza yakışan bir model. İlk yaptığımız badem gibi ikinci bademimiz de aynı şekilde pırpırların sayısı aynı sayılarda yapalım arkadaşlar. Evet, videomuzu uzatmadan bunu da tamamlayalım.
Geri dönüş yapalım. Evet, bademlerimizi yaptık arkadaşlar. Pırpırlı çift badem yaptık modelimizde. Şimdi modelimi katladım arka tarafa. Krem renkte olan ipimi aldım. Burada bıraktığımız zürafamız vardı arkadaşlar. Bu zürafayı şimdi 3 tane pırpır yapacağım krem renk ipimizle. Pırpırlarımızı yaptık. Modelimizi düzelttik arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok güzel gösterişli bir model. Yine bugünkü modelimiz. Diğer renklerimizle de yaptık. Açıklı koyulu tonlarda. Bakın bu şekilde. Çok sevdiğim bir modellerden bugünkü modelimiz. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız arkadaşlar. Modellerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda burada yaptığım modellerimi Elişi Dünyam 35 Instagram hesabından fotoğraflarını görebilirsiniz arkadaşlar. Model çıkarmak isteyen arkadaşlarımız için. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.